Yapacağın tek şey doğurmak. Bunu da becerirsin değil mi?
O kız sadece bir damızlık. Cihan'ın gözünde başka hiçbir değeri yok. Onunla işimiz bitsin. Kendi ellerimle koyacağım kapının önüne.
Öyle sütüm kesilmesin, pekmezim dökülmesin. Oh ne ala.
Evlendiğin adamın kalbinin hala ilk karısına ait olduğunu nereden bileceksin ki?
Aç kapıyı! Delirtme beni, aç!
Gelin yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.